Türk Silahlı Kuvvetleri, ülkemizin ve milletimizin güvenliğini sağlamak maksadıyla yurt içerisinde ve yurt dışında P K K, K C K, P Y D, Y P G başta olmak üzere D A E Ş dahil terör örgütlerine karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürmektedir. Geçtiğimiz bir ay içerisinde P K K K C K terör örgütü mensuplarının yurt içine geçişini kısıtlamak, yurt içinde dışında barınmasını engellemek ve eylem kabiliyetini yok etmek maksadıyla yurt içinde beşi büyük çaplı, sekizi orta çaplı, yurt dışında iki büyük, altı orta çaplı olmak üzere toplam yirmi bir operasyon icra edilmiştir. İcra edilen operasyonlar neticesinde son bir ayda yurt içinde kırk altı, yurt dışında altmış bir olmak üzere toplam yüz yedi terörist etkisiz hale getirilmiştir. Teröristler tarafından kullanılan yüz otuz dokuz adet silah mevzi, sığınak, barınak, mağara ve depo tespit edilerek kullanılamaz hale getirilmiştir. Diğer yandan Irak Merkezi Yönetimi ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimi arasında dokuz Ekim'de imzalanan ve P K K'nın Sincar'daki varlığını sonlandırmayı amaçlayan anlaşmanın önemli olduğunu değerlendiriyor ve destekliyoruz. Hudut güvenliği alınan tedbirler arttırılarak hudut birliklerimiz tarafından yedi gün yirmi dört saat esasına göre sağlanmaktadır. Hudut birliklerimize yönelik her türlü taciz ve saldırılara meşru müdafaa çerçevesinde tereddütsüz olarak karşılık verilmektedir. P K K, P Y D, Y P G terör örgütünün finans kaynaklarından kaçakçılık ve uyuşturucu ile mücadeleye yönelik hudut hattından alınan tedbirler ve icra edilen operasyonlar neticesinde çok sayıda silah, mühimmat ve yasa dışı malzeme ele geçirilmiştir. Sınır kontrolleri kapsamında etkin tedbirler alınmaya devam edilmektedir. Ayrıca iki bin yirmi yılı içerisinde Suriye hudut hattında on dört tünel tespit edilerek bir daha kullanılamayacak şekilde imha edilmiştir. Sınır fiziki güvenlik tedbirleri kapsamında Suriye sınırında sekiz yüz otuz iki kilometre, İran sınırında ise yüz otuz dokuz kilometre olmak üzere toplam dokuz yüz yetmiş bir kilometre modüler beton duvar inşa edilerek hudut emniyet tedbirleri arttırılmıştır. Fırat Kalkanı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı, Barış Pınarı Harekatı alanlarında Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından Suriyeli kardeşlerimizin huzur ve güvenliğiyle hudutlarımızın emniyetinin sağlanması maksadıyla faaliyetlerimiz büyük bir özveri ve kararlılıkla sürdürülmektedir. Türkiye İdlib'de barış ve istikrarın sağlanmasına yönelik beş Mart iki bin yirmide yapılan mutabakat çerçevesindeki taahhütlerini yerine getirmekte, ateşkesin muhafazası, masum insanların gönüllü, güvenli ve saygın şekilde evlerine dönebilmeleri ve yeni bir insanlık dramının yaşanmaması için gereken gayreti göstermeye devam etmektedir. Bu kapsamda Rusya Federasyonu ile koordinasyon ve işbirliği de sürdürülmektedir.